Herkese kocaman merhaba. Haftanın son günü. Ben siyahlara büründüm. Neden? Ha, sizden ayrılıyorum diye dermişim. <laughs> Aslında haftanın son günü diyorum sizlere ama bu geçen 5 gün içerisindeki anlattıklarımı her gün izleyen varsa şu an ekran başında onu böyle kocaman kocaman sarılıp öpmek istiyorum. Çünkü biliyorum ki bir gün bir yerde karşılaşacağız ve onun girişim hikayesini dinliyor olacağız. O yüzden bu benim için çok değerli. Çünkü ben de kendi hikayeme daha başlamadan önce çok küçükken 13-14 yaşlarında hatırlıyorum. Hep otobiyografiler okurdum hayata hazırlanırken. O otobiyografilerdeki kadınların hayatlarını o kadar özümserdim ki nasıl başarmış, neler yapmış, neler etmiş, nerelere gelmiş. O yüzden mutlaka şu anda sosyal medya hayatınıza girip YouTube'dan ya da diğer video kanallarından farklı hayatlara kanalize olabiliyoruz. O yüzden biraz kitaplardakileri unutabiliriz. Bence paralelinde kendi hayatıyla ilgili başardıklarını anlatan kadınları da bir kulak verin ve o kitapları da bir okuyun diyorum. Çünkü benim hayatıma çok büyük katkıları oldu. Sizin de hayatınız için çok büyük katkıları olacağına eminim. Bugün sizlere gelecek haftaki yayınımla ilgili kısa bir bilgi vermek istiyorum. Hep soruyorsunuz hani nasıl şirket kurmalıyım, nasıl eticaret yapmalıyım, nasıl bankalarla anlaşmalıyım ya da nasıl ödeme platformlarını devreye almalıyım. Birçok birçok sorunuz geliyor. O noktada ben sizi işin uzmanlarıyla buluşturmak istiyorum. Lütfen haftaya bir planınız ve organizasyonunuz yoksa lütfen bu yayınları kaçırmayın. Ya da kaçıracağım illa diyorsanız da hani işteyim, oradayım, buradayım. Mutlaka YouTube kanalımdan takip edin. Çünkü bu isimler bir mali müşavir, bir şirket nasıl oluşturulmalı? Bir gelir vergisi daire uzmanı, yani sizi bir maliyeye şikayet ettiğinizde başınıza neler gelir ya da gelmemesi için nasıl aksiyonlar almalısınız? Ödeme platformları 9 tane bankayla, tüm bankalara 9 taksit imkanıyla eticaret yapmanız için yasal zorunluluklarınız nelerdir? Bu önemli. Komisyon oranları nedir? Ve anlaşabilmek için neye ihtiyacınız var? Ve e-ticareti için ne kadar bütçe ayırmalı, nasıl başlamalı ve nasıl ilerlemelisiniz? Tüm bu başlıklar aslında özünde çok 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 değerli. Eğer sizin özelinizde bir soru sormamı istiyorsanız lütfen bana mail atın. merhaba@alevsenol.com. Atacağınız maillerdeki sorularınızı sizin adınıza yöneltiyor olurum ve siz de bu sorularınızın cevaplarını izliyor olursunuz. Bu nedenle lütfen takipte kalalım. Gelecek hafta çok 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 kritik bir hafta. Ben çok önemsiyorum. Sizin de mutlaka bunu izleyerek kendi hikayeniz adınıza kısa anekdotlar, notlar tutup demenizi istiyorum. Çok önemli.
Bir de mesela şey var, şu ana kadar beni takip eden, kendi girişim hikayesini yazan, başlatan kadınlar var aramızda. Ama e-ticarete başlamak istiyor, nasıl başlayacağını bilmiyor. Böyle kadınlarımız varsa da eğer e-ticarete nasıl başlaman gerektiğiyle ilgili ben daha önce bir yayınımda anlatmıştım. Şimdi özel site tasarımları var, bir de hazır site tasarımları var. Google'a yazdığınızda Türkiye'de bununla ilgili iki tane pazarda aktif oyuncu var. Hazır temalı site satan. Bu iki tane majör oyuncuya ulaşın. Benim önerim her biriyle toplantı yapın. Gidin yerlerine, yerinde satış danışmanlarını görün, teknik servislerini görün. Aklınıza gelen bütün soruları sorun. Ardından da onların ücretsiz e-ticaret eğitimlerine katılın. Bu neden katılmalısınız? Çünkü bu eğitimlerde kendi sitenizin nasıl olması gerektiğini, o e-ticaretin arka plandaki arayüzünün ne kadar kullanışlı olduğunu öğrenip buna göre sorularınızı sormaya başlıyorsunuz aslında. O yüzden bu majör oyuncu olan pazardaki firmalarla tanışmanızı, ardından onların eğitimlerine katılmanızı şiddetle öneriyorum. Ve mutlaka benim bu e-ticaret uygulamaları ile ilgili anlattığım videomu mutlaka izleyin, videolarımı. Çünkü e-ticaretin satışını size yaparken o firmaların anlatmadıkları ve süreç içerisinde tecrübe ettikleriniz bazı başlıklar oluyor. Örneğin trafik alanı gibi, örneğin ürün görsellerindeki adet sayısı gibi, örneğin sitenizdeki yıllık güncellemedeki alınan bedeller gibi. Bunlar baştan konuşulmuyor. Süreç içerisinde siz tecrübe ederken başınıza geliyor. O yüzden nacizane önerim, kendi sitenizi oluşturmadan önce size hazır temayla hizmet verecek olan firmalarla toplantı yapıp eğitimlerine aktif olarak katılmanız. Zaten eğitimler ücretsiz oluyor. O eğitimleri de dikkatle ve can kulağıyla dinlediğiniz takdirde otomatik olarak siz süreci öğrenmiş oluyorsunuz ve inanın bana sitenizi satın aldıktan sonra o temanın içerisinde çok profesyonel bir şekilde hazırlamaya başlıyorsunuz. Mesela şey çok önemlidir. Fotoğrafların yüklenirken siteye çözünürlüğünün düşük olarak, sıkıştırılmış olarak yüklenmesi gerekir. Bunu size söylemezler genelde. Siz böyle yüksek yüksek görselleri yüklersiniz, sonra pat trafik alanınız biter. Derler ki size hadi buyurun trafik alın. Her bir trafik için çok ciddi paralar ödersiniz. Trafik ne? Siteniz tıklandıkça görüntü kalitesi yüksek olan ürünler daha geç açılıyor. Daha hızlı açılması için daha çok trafik yiyor. Bu sefer sitenizde daha çok trafik gittiği için siz daha çok para ödüyorsunuz. Bunu yaşarken tecrübe ediyorsunuz. O yüzden ben size iyi ki buradayım ki böyle detayları söylüyorum. Siz de bunun farkında olarak işlemlerinizi yapıp ürün görsellerinizi sıkıştırıp yükleyebilirsiniz. Bir de en acısı ne biliyor musunuz? Ben bunu şöyle <laughs> tecrübe ettim. 1500 tane ürünü biz silip yeniden küçültüp sıkıştırıp yüklemek zorunda kalmıştık. Bu çok acı bir tecrübe. Üzerine de para vermiştik kaç bin TL açılsın bizim sitemizin trafiği diye. Dolayısıyla bin musibet bin nasihattan iyidir. Ben size anlatayım. Siz de buna göre bilin ki ilerletin sürecinizi.
Sonrasında muhasebe süreci. Mutlaka ve mutlaka bir şirket olmanız gerekiyor. Bununla ilgili ben kendi çalıştığım mali müşavirimi davet ediyorum haftaya. Siz de bana yazarsanız sorularınızı yöneltirim. Ama bugün evinde yapan her bir kadın maliyeye gidip ilgili vergi dairesine ben şu blokta, şu dairede oturuyorum. Ben burada şu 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 işi yapıyorum. Bununla ilgili vergi mükellefi olmak istiyorum, bildirimde bulunmak istiyorum dediğinde basit usul şirket kurar kendine. Basit usul şirket kurduktan sonra da aylık 570 TL Bağkur ödemesi vardır. Eğer mali müşavirine anlaştıysa düzenli olarak onun geçici vergi beyannamelerini takip etmesini istediği bir mali müşavir bedeli vardır. Çıkarsa da vergisi vardır. Bu kadar. Ayda aslında 700-750 liralık bir bütçeyle siz bir şirket sahibi olabiliyorsunuz. Ve kendinizi mali açıdan koruma altına alıyorsunuz. Neden? Siz bir ürün sattınız, X kişi gitti sizi şikayet etti maliyeye. Ondan sonra ve maliye bu ihbarları çok önemsiyor. Onunla ilgili de ben gelir vergisi uzmanı davet edeceğim yayına. Geliyor gelir vergisi uzmanı size. Sen ne yapıyorsun hanım diyor. Ne iş yapıyorsun sen burada? Hakkında şikayet var. Ve bu çok kritik bir şey. O denetime girerseniz bittiniz demek. Dolayısıyla da şirketinizi kurdunuz. Maliyeye şikayetiniz gitti. Maliyesi çağırdınız, diyorsunuz ki beyefendi ben maliyeye şu tarihte bildirimimi yaptım. Şirketim bu da fatura koçanım. Aa, müşteriye gönderirken faturayı unutmuşum kesmeyi. Geriye dönük faturalarım burada kesildi. Herhangi bir sıkıntı yoktur. Sizin mali mükellef olmanız, maliyeye kayıtlı olmanız çok önemli. O yüzden size kötü niyetle yaklaşıp sizi yolunuzdan alıkoymak isteyen çok olacaktır. O yüzden öncelikle kendinizi koruma altına alın ve mali sorumluluklarınızı mutlaka ve mutlaka yerine getirin. Bakın bunun altını çok ciddi çiziyorum. Bu çok önemli bir konu. Lütfen maliyede kaydınız olsun. Bununla ilgili zaten ben yayınıma davet ettiğim gelir vergisi uzmanı da anlatıyor olacaktır yayında. Onun dışında bankalar. Bankalarla anlaşmak önemli. Çünkü artık nakit parası olan halkımız yok. Neredeyse yok yani. <laughs> Herkes belli bir meblağın üzerindeki ödemeleri ne yapıyor? Kredi kartına taksitle alıyor. Çünkü hayat böyle dönüyor artık. Bu kaçınılmaz gerçek. Ürünlerinizi satarken siz belli bir noktaya geldiniz. Kredi kartına satış yapacaksınız. Çünkü eticaret sitesine geçiyorsunuz. Bankaların her biriyle tek tek görüşmeye gitseniz, öncelikle ilk karşınıza çıkan duvarı söyleyeyim. Minimum 6 aylık bir işletme sahibi olmanız gerekiyor diyor size. Sonra diyor ki banka, ben seni iyi inceleyeceğim, denetleyeceğim, bakacağım, edeceğim. Sen gerçekten mobil post deniyor ona, kullanılabilecek statüde misin? Sonra diyor sana veririm diyor. Al başına iş yani. Bir de üzerine minimum 500 lira da senden para alıyor, hava parası.
Ama bunun da kolayı var canlar. Bir ödeme platformu firması var. Hatta iki tane pazarda majör oyuncu var şu anda. İkisiyle de görüşün. Birinin ilk giriş aidatı yüksek, komisyonu düşük. Diğerinin ilk giriş aidatı çok düşük, komisyonu yüksek. Siz seçin. Arayüzlerine bakın, ödeme durumlarına bakın. Paranız 10 günde mi yatsın, bir ayda mı yatsın değişiyor. Bunlar sizin adınıza tüm bankalarla anlaşmalı. Sizin siteniz, aldığınız hazır temanız bununla 5 saniyede interaktif iletişime geçiyor. Sitenizden sizin X kredi kartına 9 taksit, 5 taksit, 15 taksitte kişi neyse işte alıyor. Bu para aracı kuruma düşüyor. Aracı kurumla anlaşmanıza göre bir iş günü diyebilirsiniz, 10 iş günü diyebilirsiniz, 30 iş günü diyebilirsiniz. Seçtiğiniz sürede de sizin bankanıza yatıyor. Komisyonu kesilerek. Dolayısıyla da gidip kapı kapı dolaşıp bankalarla konuşmak, anlaşmak vesaire zorunda da değilsiniz. Bununla ilgili olarak da o firmadan yetkili kişiyi de sizinle bir araya getiriyor olacağım. O da burada anlatıyor olacak. Yasal zorunlulukları nedir, şeyleri nedir vesaireleri nedir. Bir de ne var? Benim son zamanlarda kendi adıma dikkat ettiğim bu büyük online satış siteleri var. Hani ürünlerinizi koyduğunuz ve orada satışa çıkan. Şimdi ben onları araştırıyorum. Bu tarz yerlere kendi e-ticaret sitem dışında her gün inanılmaz milyonlarca tık alan yerlere kendi ürünlerimizi verip orada bir showroom açabilir miyiz? Çünkü bu da önemli bir pazar. Benim gelin buketlerim, daha önce buraya konuk aldım Hatice Hanım. Burada bir tane siteye ürünlerini yerleştirdi ve satışa koydu. Bildiğim kadarıyla ürün başına %41 komisyon alıyor bu site. Ama inanılmaz diyor Alev, sipariş alıyorum oradan diyor. Hiç diyor müşteriyle kontağa geçmiyorum, iletişime geçmiyorum. Müşteri diyor tak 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 ürün gidiyor oradan diyor. Orada da ticaret şeyine kayıtlı, ticaret odasına kayıtlı olmak gerekiyormuş. Onu öğrendim. Ama bildiği o sitelerle de iletişime geçmenizi nacizane öneriyorum ürettiğiniz ürünlerle ilgili. Oralarda showroom açmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Komisyon oranına göre karınızı vesairenizi hesaplarsınız, ona göre ürününüzü fiyatlandırırsınız. Ama mevcut pazarınızın dışında kocaman bir pazar var orada ve sizin de ürettiğiniz bir ürün var. Ürün stoğunuzu belirlersiniz. Dersiniz ki ben bu üründen satılırsa 100 tane yapabilirim mesela. O kadar limitlersiniz. Ama o online platformlarda da bulunmakta fayda var diye düşünüyorum. Daha çok insana ulaşmak, daha çok üretmek, daha çok bilinmek hangimiz istemeyiz ki? Ben şimdi anne çocuk ürünlerini düşünüyorum ama seçemiyorum hangisini koysam diye. Bakalım yani çok kısa bir süre içerisinde ben de o platformlardan birine bir showroom açıyor olacağım. Allah nasip ederse diyelim. Belki sen benden hızlı davranırsın, açarsın, bana mail atarsın. Alev Hanım ben girdim, şurada benim showroom'um diye. Bununla ilgili bir örnek vereceğim. Instagram'da tasarım mobilyacım diye bir arkadaşım var yine.
Kendisi 3-4 yıl önce eşi işten ayrılıyor. Sonrasında üçlü sehpayı tasarlıyorlar iç içe geçen. Sonra bu tasarladıkları sehpayla birlikte bir iş sahibi oluyorlar. Bugün Bursa'da kocaman devasa 3 katlı bir mağazanın sahibi kendileri. En büyük mal yaptıkları, yani onlar öyle söylüyor, en büyük imalat yaptıkları şey bu dekorasyon siteleri var ya, hani giriyoruz online'da ürün alıyoruz, hani mağazadan daha ucuz olan. En çok onların üçlü sehpalar, TV sehpaları ve zigonlar vesaireleri tasarlayan firmaya dönüşmüşler. Yani ben onlardan ilk öğrendim, böyle bir farkındalığım gelişti. Tebrik ediyorum ki o arkadaşlarımı bunu 2-3 yıl önce fark edip bu dekorasyon sitelerinin bir numaralı tedarikçisi olmuşlar. Ve bugün kocaman bir mağazaları var. Instagram'dan inanılmaz iyi bir satış trendleri var ve kendi işlerinin sahibiler. Bundan önce bir e-ticaret sitesinde eşi işçi olarak çalışırken, arkadaşım da ev hanımı iken bugün 3 katlı devasa mağazayı işletip kocaman bir atölyeye sahipler. Ne mutlu onlara. Demek ki farkındalıklarımız varsa, ne yapmak istediğimizi biliyorsak orada ona göre yol alıyoruz. O yüzden aklınızın ucunda olsun. Bu tarz kocaman bir pazara hitap eden firmaların içerisinde siz de showroom'unuzu açın derim. Çünkü ben şu anda inceliyorum, bakıyorum hep aynı stilde ürünler var. Hep aynı markalar çıkıyor. Şunu çok iyi biliyorum ki senin ürettiğin, benim ürettiğim, onun ürettiği oradakilerden çok daha değerli. Dün yayında altını çizdim. Çünkü biz el emeğiyle üretiyoruz. O kendi atölyemizde küçük esnaf muamelesi gören bizler aslında büyük hayallerle iş yapıyoruz. Dolayısıyla bizim ürettiklerimiz oradaki online sitelerde çok daha ilgi görüyor. Gelin buketlerin bugün en büyük şahidi. Kimler gelin buketinin online platformda gidecek? Deli gibi gidiyor. Çünkü benzeri yok. Çünkü o el emeği. Doğru değil mi? Ve üstelik müşteriyi arıyor sipariş sonrası. Diyor ki hanımefendi böyle bir buket almışsınız. Biz bunu böyle böyle tasarlıyoruz. Buradaki fotoğraftaki gibi. İstediğiniz bir renk varsa içine uygularız diyor. Düşünsenize müşteri memnuniyetini. Hayal etseniz de bir. Bence çok değerli ve kıymetli. Biri size böyle yaklaştığında ne kadar güzel değil mi? Biz alışmışız hep böyle kurumsal, bilmem ne numarasını arayın, hatta bekleyin, yardımcı olamayacağız. Bunun yerine biz tarzı, sen tarzı üreten kadınlar nasıl yaklaşıyoruz? Memnun etmek için adeta çırpınıp kendimizi parçalıyoruz. Biz bu kadar çırpınan ve parçalayan taraftaysak eğer o emeğin kadri ve kıymeti bilinmeli diye düşünüyorum. Daha çok platformda yer almalı, daha çok göz önünde olmalıyız bizler ki başarılı olabilelim. Dolayısıyla da ne yapıyoruz? Bugün üreten kadınsak eğer ürünlerimizi farklı ve çok tıklanan platformlara sergilemekten kaçınmıyoruz. Hemen oralarla iletişime geçiyoruz, maillerimizi yazıyoruz. Ben buradayım, ürün görsellerim bunlar diyoruz. Haftaya sizi işin uzmanlarıyla bir araya getireceğim programımda görüşmek üzere. Lütfen hafta sonu kendinize çok iyi bakın ve ev kadından iş kadına dönüşmek için hayallerinizi not etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.